Motorola DynaTAC 8000X, yani dünyanın ilk cep telefonu hakkında hızlı bir özetle karşınızdayım. Hani şu meşhur tuğla telefon var ya, işte o mobil iletişimin başlangıcı demek. Gelin bakalım bu ikonik cihaz neden bu kadar önemliymiş. Birincisi, bu telefonu Motorola üretti. Ta 1983'te piyasaya sürdü. Tasarımının arkasında ise kim var dersiniz? Motorola mühendisi Martin Cooper. Yani ona cep telefonunun babası diyorlar. İkincisi, ama öyle bugünküler gibi cebe sığacak bir şey beklemeyin. Yani yaklaşık 1 kiloydu, 25 santim boyundaydı. Anteni saymazsak tabii. Pili mi? Konuşmaya anca 30 dakika yetiyordu ve fiyatı, sıkı durun, 1983'te yaklaşık 3995 dolar. Bugünkü parayla düşününce gerçekten inanılmaz bir rakam, değil mi? Tam bir statü sembolüydü yani. Son olarak işin ilginç yanı, tarihteki ilk cep telefonu görüşmesi bu telefon çıkmadan çok daha önce yapılıyor. Martin Cooper tam 3 Nisan 1973'te New York'ta rakip firmadan Bell Labs'ten bir mühendisi arayıp diyor ki, "Seni gerçek bir cep telefonundan arıyorum." Düşünebiliyor musunuz? Yani kısacası Motorola DynaTAC 8000X evet kocamandı, pahalıydı ama bugünkü mobil dünyamızın temelini atan devrim gibi bir ilk adımdı.